Erken seçim tartışmaları gündemdeyken Demokrat Parti iktidar için hazırlıklara başladı. Seçim çalışmaları yürütüyor gibi. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Uysal, partisinin Ordu İl Başkanlığı ve Altınordu İlçe Başkanlığı binasının açılış programına katıldı.
Biz bu ülkeyi sokakta bulmadık. Birileri kendisine geçmiş arıyor olabilir. Ama biz bu büyük Türk milletinin ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir var olma yok olma çizgisinden çıkarak nereden geldiğini iyi biliyoruz. Milletimizin unuttuğu kara günleri yeniden bugünlerde yaşıyoruz. Milletimizi sefalete mahkum edildiğini üzülerek görüyoruz. Anadolu dünyanın en verimli arazilerinden birinde, bu ülkede çiftçimiz eğer alın terinin karşılığını aramıyor, alamıyor ise burada bir yanlışlık var demektir. İşte Türkiye'nin mukayeseli üstünlüğü oldu. Fındıkta bile sıkıntılar çekiyoruz. Buradan açık yüreklikle söylüyorum. Siyasetçisinin vazifesi, devlet adamının vazifesi, memleketimizde insanımızın, çiftçimizin ürününü değerine getirmektir.
Yöremizin ürününü sunuyoruz Sayın Vekilim. İnşallah bundan sonra Sayın Genel Başkanıma.
Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semiul alim ve tub aleyna ya mevlana inneke entet tevvabur rahim vehdini vehdina ve veffikna ila tarikil müstakim.
Çeşitli programlara katılmak üzere kente gelen Demokrat Parti Genel Başkanı Afyonkarahisar Milletvekili Gültekin Uysal, ilk olarak partisinin il başkanlığıyla Altınordu İlçe Başkanlığı binasının açılış programına katıldı.